Çocuklarım, hepinize merhabalar. Bu haftanın görevi olan mutluluk kutusunu birlikte hazırlamaya ne dersiniz? O zaman hadi başlayalım. Bunun için gerekli olan malzemeler bir adet kutu. Kutumuzu önce renkli graponlarla, kartonlarla, peçetelerle kaplıyoruz. Ben kutumu karton ve peçetelerle grapon kağıtlarını kullanarak kapladım. Siz tercih ettiğiniz bir materyal ile kutunuzu kaplayabilirsiniz. Bir ayakkabı kutusu olabilir, farklı kutular olabilir. Önemli olan kapaklı bir kutu olması. Kutumuz hazır. O zaman şimdi başlayalım. Mutluluk kutumuzun içine bakalım neler koyacağız. Benim kutum hazır. Bakalım sizler hangi materyalleri koyarak mutluluk kutunuzu oluşturacaksınız. Heyecanla bekliyorum. Ben kutuma tüy, taş, mıknatıs, oyun hamuru, kukla, minik mandallar, renkli pipetler, boya kalemleri, pirit, kozalak, dil çubukları, deniz kabukları ve cupcake kağıtları koydum. Bakalım sizler neler koyacaksınız? Heyecanla bekliyorum.